Hepinize merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve, Not So Berry serimizin yeni bölümüne geçtik. Son bölümde dedektiflik kariyerimize başlamıştık ve bir iş arkadaşımızla sevgili olmuştuk. Onunla evleneceğiz. Ama ben fark etmeden onlar çöplükte vuhu yapmışlardı. Ve ben bilmiyorum Coral hamile mi değil mi, bakmadım. Bu arada da ailemiz bizim yanımıza yerleşti ve bir kardeşimiz var. Göstereyim size. Ee, kurallara tekrar baktım. Ben hayat amacımızı da tamamlayacağımızı sanıyordum. Ama hayat amacımızı tamamlama zorunluluğumuz yokmuş. Bir kedi ve bir kız kardeşimiz var. Ee, annemize bakar mısınız? Hiç çocuk doğurmuş gibi mi? Maşallahı var yani. Neyse, Coral bir uyansın. Ev berbat durumda. Yani ben anlamadım. Annemiz babamız bize yardıma geliyor ama nedense evimiz çok pis. Coral sen bir kalk artık. Şimdi şurada tek pregnancy test diyor ama ben yapmayacağım hamilelik testi. Eğer hamileyse kendimiz sonra sürpriz olarak görelim diye düşündüm. Şunları da bir asalım. Hayat amacımızı tamamlamayacakmışız dedim. Ana üç gün. Aa, üç gün iş yok. Ne yapacağız biz üç gün? Şimdi bunu zaten şu kariyere geçemiyorum. Çünkü dedektiflik kariyerini bitirmek zorundayım. Keşke bu kadar erken uyandırmasaydım Coral seni. Tuh tuh tuh. Neyse, biraz diğer becerilerimizi geliştiririz. Belki Mike'la evleniriz <laughs> falan bu bölümde. Ne yapalım? Astın mı sen şimdi onları? Ha, asmış, tamam. Toby'ye bir bakalım. Her yerde... Aa, egg rolls'un nasıl yapıldığını öğrenmiş. Nasıl öğrendi onu? Her yerde çamaşır var. Yani annemiz babamız burada ama... Ha bak, babamız temizliyor. Yazık. Çok da sinirli. Bu evin hali ne diyor adam. Tamam, şimdi Toby ile biraz ilgilenelim diyeceğim ama şu an aşırı açız. Bak bu ne? Hay Allah ya Rabbim, bak durup durup pasta yapıp durmayın ya. Cık, pasta istemiyorum. Ben ne zaman gurme yapabileceğim acaba? Gurme yemeği yapabileceğim. Ee, egg rolls yapalım o zaman. Allah Allah. Neyse, şaka yazarız biraz. Ee, gider komedi becerimizi ilerletiriz. Niye yapamıyorsun kızım? Babanın yüzünden mi? Bak onu da gitti nereye bırakıyor? Oho. Bedava mı alınıyor bunlar? Allah Allah.
Ya bir kedimiz ek- Ya bak. Yapmayın şunu. Durup durup yapmayın ya. Of. Yapamıyoruz ki biz hiçbir şey. Niye sürekli çikolatalı kek yapıyorsunuz arkadaş ya? Tamam, ben bu şeyi sonlandırıyorum. Vallahi hiç uğraşamayacağım ya. Tamam, artık gider misiniz evinize? Bak yine benim şeylerim geldi. Faturalarım geldi. Yine benim zaten şeyimi de bozmuşsunuz. Buzdolabımı da bozmuşsunuz. Buzdolabına da bin yüz simoleon para verdik. Bak Toby'nin haline bak. Of ya aman. Çok kişi sevmiyorum ben evde. Bak bunu da burada bıraktı mı bu kadın? Bunu bir boşaltalım. Of, Eggroll da boşa gitti. Nereye bıraktık ki onu biz? Hey Allah'ım ya, at şunları. Gel şuradan Toby'ye bir banyo yaptıralım. Toby de çok yaşlandı ya. Her an ölebilir. Niye yaptırmadın? Fatura daha yeni geldi kız. Kesilmez hemen. Bak daha şimdi çıkmadık mı? Çıkmadım evden. Tamam, hmm, güldüm. Çok komiksin. Heh, bir banyosunu yaptıralım. Şimdi biz üç gün ne yapacağız ya böyle işe gitmeden? Zaten terfi de alamıyoruz. Oh, mis gibi yapalım şu çocuğu. Aa, Toby, ıslattın bizi. Şimdi şuraları da bir moplayalım da. Oy oy. Bak her yere pis tabak koymuşlar ya. Hay Allah'ım ya Rabbim. E biz şimdi yedi bin simolyonu nasıl ödeyeceğiz? Para da kazanamıyoruz. Ne yapacağız şimdi? Evet. Ha, tebrik ederiz. Buna inanamayacaksın. Ar- ne bu? Aurelio Robles tam bir sweetheart. Tatlı kalp. Yani çok şey işte neyse. Sevgi sözcüğü. Aşık olmuş. Biz mi ona git dedik acaba? Hayır. Niye Miles sürekli bizim evimize geliyor? Neden gidiyoruz? Çünkü şuralardan bir şeyler satacağız. O yüzden gidiyoruz. Şuralardan da poster toplayacağız. Lüks hayatımız buraya kadarmış. Bir öncekinde şunları sattık. Şimdi ne satacağız? Bak ya. Ya bir sürü para harcadınız. Pasta yapacağız diye. Toby seni yürüyüşe çıkarayım mı Toby? Şunları bir alalım hemen. Şuralarda resim yapılmış mı? Vallahi yapılmış. Oo, şunu da satalım. Birileri bizim için yapıyor. <laughs> Biz de satıyoruz. Bir de şuradan toplayalım. Bir de burada varmış.
Bu ne? Aa, niye yarım bırakıyorsunuz bunu ya? Peki ben şurada biraz balık tutsam da balıkları satsam. Ben de balık tutacağım. İşe gidemediğim için para kazanamıyorum. Üzgünüm yani. Ne yapayım? Şimdi yarın faturalarımı ödeyemezsem elektriğim kesilecek. O zaman nasıl bilgisayarda şakalar yazacağım ben? Tamam, iki yüz yirmi beşe sattık. Şunu biriniz tamamlar mısınız lütfen? Başka var mı Coral alabileceğin? Aldık hepsini, aldık vallahi. Başka da yok şansımıza. Neyse. Gece elektriğimiz kesilmeden birazcık şaka yazalım biz. Evet. Navai ile iyi arkadaş olduğunuzu duydum diyor Mike. Hayır anneciğim, şu an bir balık tutacağım ya. Sen de ne kadar sıkılıyorsun, sürekli beni arayıp duruyorsun yahu. Vallahi sıkılıyor kadın herhalde evde. Aha. Şurada birisi resim yapıyor. Onun bitirmesini bekleyelim. Hem de büyük resim yapıyor. Onu satarız. Yani hem dedektifiz hem böyle şeyler <laughs> yapıyoruz. Hiç oluyor mu? Toby uyuyor herhalde. Şu kadın bitirene kadar balık tutalım da şu kadın bitirince de bunu satalım. Bitirdi ve biz bir tane bile balık tutamadık. Uhu! Hemen satalım bunu başkası satmadan. Aa, sketchpad bulduk. Sketchpad'i de satarız. Ne yapacağız ki biz? Aha! Mike geldi. Hemen eve gitmemiz lazım. Upgrade part bulduk. Şunu hemen bir satalım. <gasps> Toby! Toby kaçtı. Tuh. Tuh tuh tuh.
Ame.
Masterpiece'miş valla. Bravo. Ya Toby'yi kaçırdık ya. Aman dön eve dön. Tuh. Peki şu aldıklarımız acaba üç bin yapar mı? Nerede bizim evimiz ya? Beynim döndü. Mike'cığım gel sana yemek yaparım ben. Gel. Bu ne? O yapmış bile. Hiç kendi evi gibi davranıyor. Ha, biz ona evin anahtarını vermişiz. Bu ne? Bunu kim yapmış? Ha, bu niye burada? Ben dolaba koyduğumu sanıyordum. Sana bir öpücük gönderelim. Araları iyi olsun ya. Siz evlenin hadi.
Mwah.
Hoş geldin. Sana çok hayranım.
Yabna Hagen.
Köpeğim de kaçtı. Ne yapacağız böyle?
Moomba Yalidoba.
Aa, propose çıkmış.
Au Hispa Yalu.
Kabul eder mi ki? Flört edelim. Tamam ya, bir teklif edelim. Ne olacak ki? Evde teklif ediyoruz ama. Bakayım kabul edecek mi?
Binkapa Sigluna.
Corbif.
Dıdıdıt. Peki şimdi Mark da bizimle yaşayacak ya. Biz ikisini birden mi işe götüreceğiz? Aa, kabul etti. Yaşasın. Artık nişanlıyız. Karnımız çok acıktı ya. Şundan biraz yiyelim. Nişanlandık artık. Ha, Mike da kendine yapmış onu ama neyse artık. <laughs> Biz konduk. Ah Tobiciğim, vah Tobiciğim. Yani tek başına nasıl bu kadar çamaşır kirletebiliyorsun Coral acaba? Hiç anlayamıyorum. Şunu da bir temizle. Bu ne? Allah sizi kahretmesin. Her yere pis tabak koymuşlar ya. Yalnız Mike kusura bakmazsan ben biraz şaka yazacağım. Mike da gitti herhalde. Neyse. Nişanlandık gitti. Her yerde bak kirli tabak var ya. Tamam mı? Bir de tuvalete git demiştim. Aa, hamileymiş. Anlamalıydım. Çok çişi geliyor çünkü. Enerjisi hiç kalmadı. Biraz şey alsak. Hep aynı şeyi yapıyorum. Aa, yetmiyor ki. Ama paramız yok. Of. O zaman bari makineye çamaşır atalım da. Biraz uyuyalım biz. Makine çamaşırları yıkarken çünkü elektriğimiz kesilecek. Gel bakayım biraz uyu. Elektriğimiz kesilmeden biraz şu şeyi kullanmamız lazım. Bilgisayarı. Tutmuş ya aman. Bunda şu kadar çocuk yapacaksın diye bir şey var mıydı? Yoktu herhalde değil mi? Şunları bir satalım. İnşallah yedi bini tuttururuz. Asla tutturamıyoruz. Sketchpad dokuz yüz elli. beş bin doksan sekiz oldu. Bunlar ne? Ha, bunu da satalım. Süpürgeyi de satalım. yüz kırk dört. Sattığıma değmez ki. Tuh ya. Bu hiç iyi olmadı. Kalk bakayım. Zaten elektrik kesik olunca yatacaksın. Gel şuradan hemen yaz bir şeyler. Ben de o arada bakayım yeni resim yapan oldu mu? Şu resmi niye tamamlamıyorsunuz ya? Cık. Bak kimse de yazmıyor. Yapmıyor resim. Ben biraz daha balık tutturayım şurada. Sketchpad falan bulur belki yine. Şurada bir bavul var. Ailemizin bavulunu satsak ne olur? Bence bir şey olmaz ya. Şurada ailemizin bir bavulu vardı sanki. Aa, ben buraya dart koymuşum. Niye hiç oynamıyorum? Nereye koymuşlar? Ha, şuraya bavul koymuşlar işte. Bunu da satsam.
Püh. Yazdın mı? Yazıyor musun? Hadi bakayım. Yaz elektrikler kesilmeden. Tünaydın. Saat kaç oldu? Artık ben dedim uyandırayım Sakura'yı diye. Bu arada tabii ki de elektriğimiz kesildi. Elektriğimizi ya da şu faturamızı diyeyim. Bak bu ne ya? Miles'a bak nereye koymuş. Bunu nasıl temizleyecek bu kız bilmiyorum. Evet. Ne diyelim? Masaja gidelim diyelim. Şu an bu kız çok aksiyonlu şeyler yapamaz. Neden depresyondasın? Daha yeni depresyona girdin değil mi? Evet. Tüylü arkadaşımı özlüyorum diyor. Gideli ne kadar oldu çocuk? Hiç ilgilenmemişiz demek ki. Alamıyoruz değil mi onu? Yok canım, gelemem de ben şu an. Çok depresyondayız. Ee, ama bir şu şeyi ödeyelim de faturalarımızı. Ondan sonra bir akşam yemeği düzenleyelim. Aileler bir tanışsın. Nişanlandık ya. Bugün yedi bini toplayalım. Yarın işte bu akşam yemeğini düzenleyelim. Hem nişanlandığımızı duyururuz hem de hamile olduğumuzu duyururuz. Daha Mike'ın da haberi yok hamile olduğumuzdan. Ona da söyleriz. O arada da belki Toby gelir. Üf, kimse de resim yapmıyor. Hadi biriniz resim yapın ya. Tamam, biz gidelim biraz balık tutalım. Şuraya da bir bakalım. Resim yapan var mı diye. Bakayım bir. yüz doksan beş. Püh. Hiçbir şey olmadı. İnşallah yine pahalı bir resim yaparlar da. Kız hadi bir şey daha bul. Bulamadı ya. Yaptın mı sen resmini? Altına yapacak. Güzel resim yapıyor ha. Bulamadık. İkinci seviyeye ulaştık ama resim yap şey yapamadık. Bir şey bulamadık. Hadi gel. Altına yapacak. Vallahi yapacak. Önce altına yapacak, sonra da açlıktan ölecek. Şunu da satalım. iki yüz dokuz mu? Püh! Sonra da karnımızı doyurmamız lazım. Eve gidelim de yemek yiyelim. Bravo ya. O kadarcık mı? Şimdi onu da zaten yemeğe vereceğiz. Hadi ye bari. Ne yapalım? Evde yemek yok. Ana şurada birinin... Ha, bozulmuş. Hamile hamile bozuk yemek yemeyelim tabii. Hadi sene kızım ye şunu. Hah. Açlıktan öleceksin. Biraz daha acaba balık tutsak mı? Enerjimiz var. Karnımızı doyurduk. Tobiciğim. Tobiciğimizin yanına gidelim. Ah yavrum yavrum diyelim. Gel.
Biz niye şeydeyiz? Ha, sonbahardaymışız. Şunu kapat ya. Ah Tobi'cim, seni bir banyo yaptıralım sana. Sularımız da gitmeden. Bu ne? Mysterious Box. Hmm. Ha, ben de diyorum niye burada ışık yanıyor? Bunlar mum çünkü. Aa, süper olmuş bu mumları koymam. İşe gidiyoruz. Keşke yanımıza yiyecek bir şeyler alsaydık ya. Bu ne?
Shabni Briffa. Shabni Briffa.
Peki. Buraya gelip... Evet, çok güzel. E, kiminkini yapacağız ki biz? Suyumuz da kesildi. Biz kimin parmak izlerini falan şey yapacağız ki? Ya da kimin fotoğraflarını çekeceğiz? Female. Ha, kadın mı şüpheli? Genç yetişkin. Genç yetişkin ve kadın. Kanıtları analiz et diyor. Ya benim kafam çok karıştı ya. Tamam, şunları bir analiz edelim. Ne olduk biz? İç içe girdik biriyle. İzin verir misin canım? Aa.
Plushi.
Niye geldin sen benim yerimi kaptın yahu? Cık, ne saçma. Bak geri gitti şimdi de. Bizim yerimizi kaptı. Karnımız da acıkmış. Yok büyük anneciğim, gelemem. Bizim aha babaannemiz varmış ya bizim. Yahu sen niye işe gelmedin? Cık, Allah Allah, işe gelmemiş. Tamam mı? Vallahi benim beynim asla almadı ya kafam. Tamam mı? Tamam. Yine mi ya? Yine diyor. Vallahi ben hamileyim. O yüzden gidiyorum. Onu yaptıktan sonra karnımı doyuracak bir şeyler alıyorum. Ne yapalım? Bir şeyler yemek istiyormuş. Haklı olarak. Komedi becerisinde ilerlemek istiyormuş. Bir de pizza sipariş etmek istiyormuş. Aa, aşerdi galiba. Üzgünüm, işteyim. Ay Maya ile hiçbir araya gelmiyoruz ya. Tamam, karnımızı doyurduğumuza göre. Of, hamileyken de çalışmak çok zor. Kendi davamı ne zaman çözebileceğim yahu? Şu telefonu kapatamıyor muyuz ya? Çalışıyorum ya ben. Hiç saygınız yok mu? Şort giyiyormuş. Şort giyiyormuş. Ve genç yetişkinmiş. Ve de kadınmış. Sleeve shirt giyiyor diyor. Tamam, bunu da ekleyelim. Has blonde, sarı saçlı. Hala mı ekliyoruz? Hala ekliyoruz. Tamam, onu da ekleyelim. Hates children.
Bir saat niye egzersiz yapıyor bu kadın ya? Peki. Sarı saçlıysa. Gel bakayım bir. Aa, bu genç yetişkin değil ama.
Swaby.
Bir dakika. Şu not defterim neredeydi benim? Yetiştiremeyeceğiz herhalde ya. Çok hızlı olmamız lazım. Saat altı buçuk, bir buçuk saatimiz var. Bir buçuk saat içinde şu suçluyu hemen bulup istasyona götürmemiz lazım. Sarı saçlı. Sarı saçlı uzun tişört giyiyor, şort giyiyor, genç yetişkin. Buldum seni. Galiba. Hemen buraya geliyoruz ve seni tanımaya çalışıyoruz. Merhaba canım.
Tiru.
Vallahi seni buldum. Hemen yakalayalım. Yakalandın.
Ribby Charbonneau.
Seni yakaladım. <laughs> elli dakikamız var. Aa, konuşturalım seni. Bu arada da ölmeyiz inşallah. Kız hadi. Bak bugün de yetiştiremeyeceğiz ha. Ne yapıyor bu? Niye duruyorsun öyle? Bitti işte ya. Üf. Bu ne be? Niye hepiniz buradasınız? Cık. Gelmeyin ha evime. Toby. Toby yine kaçacak bak. Benim karnımı doyurmam lazım. Sandviç yiyelim bari, ne yapalım? Toby ile de biraz ilgilenelim. Toby neredesin? Biraz oynasınlar. Bizim hiç enerjimiz yok ama. Aa, bu neymiş? Family call. Aile görüşmesi yapabiliyormuşuz. Coral sen bir uyu da. Günaydın tekrar. Bugün tatilmiş. Yani bu pek iyi olmadı tatil olması. Biz birazcık piyano çalalım. Aslında şu yemeği yapabilir miyiz bugün? Bir bakayım şuradan bulabilecek miyim? yedi bini tamamlayacak bir şey. Şunu bir Uf, şöyle koyalım da. Bir şey kazanmış mıyız biz? Oo, bunlar ne? Ben bunları niye daha önce görmedim? Aman tuh. Üçüncü seviyeden başladık ya, bize bunlar hediye gelmiş ya. Aman. Ha, high school diplomamızı asalım ama ya. Lise diplomamızı. Şöyle. Bu ne? Bu nereden geldi bilmiyorum. Ah be! Niye daha önce aklıma gelmedi bakmak? Bir de teşekkür kartı gönderelim. Michaela'ya gönderelim. Aa derken bak Michaela arıyor. Ne oldu Toby? Toby kaçma. Yine ha evden. Tam şunu bir yükseltelim ondan sonra. Bugün o zaman hemen yemeği planlayalım. Çünkü doğurduk doğuracağız. Karnımız burnumuzda.
Tamam, iki olduk. Faturamızı hemen ödeyelim. Süper. O zaman hemen şimdi bugün ne bir parti planlayalım. Etkinlik planlayalım. Baby shower olsun o da. <laughs> Tamam. Baby shower. Böylelikle bir sürü hediye de gelir. Maya. Suçluları tabii ki çağırmıyoruz. Victoria. Mesela şöyle güzel yiyecekler yapalım. Şu cupcake'lerden yapalım. Dur şimdi Michaela, işimiz gücümüz var. Şunu da artık atabiliriz. Bence. Yo, bu da şeymiş. Aa, biz boş boşuna seklanç yaptık. Şu seklancı geri koyalım. Ben de işe gideceğiz diye seklanç yapmıştım. E, bu kaç saate bozulacak? yirmi bir saate diyor. E tamam, süper. Bunu da kullanırız. O zaman şu bilgisayarı şimdilik nereye alsak? Şuraya alalım da masayı hazırlayalım çünkü. Bu kız doğuracak herhalde ya. Oo, üçüncü trimesterdaymış. Tamam, şunu bir koyalım masaya. Aslında tatlı yapmamıza da gerek yokmuş ya. Pasta varmış ya. Neyse. Oh, cupcake'lerimiz de hazır. Tamam, hadi git. Tamam, başlasın da altına yapma sen, bir tuvalete git hadi. Evet. Tamam. Hey Toby, hey. Niye iş kıyafetini giydin? Toby yapma şunu. Toby yapma. Tuvalete girmem lazım. Kadının tuvalete girmesi lazım ya. Yaptığı şeye bak. Hey sen de üstünü bir değiştirsene. İş kıyafeti giydi ya. Tamam, birazcık resmi bir kıyafet giydik. Çık artık. Tamam, şimdi açlıktan ölmeden herkes bir yemeğe çağırabilir miyiz? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hediyeler getirdiniz inşallah. Mike'a da şey söyleyelim. Hamileyim diyelim. Evet, oturun lütfen. Otursana kızım. Nereye oturuyor? Ayakta mı kalacak bu kız? Aa! Victoria'ya bak. Ne kadar kibar. Ne getirmiş? Inventory'e gelmiş. Peki. Çok teşekkür ederim. Sana bir teşekkür ederim. Victoria da ne güzel olmuş. Sana şey diyelim. Benim Nedimem olur musun diyelim düğünde.
Radig Shugi? Oh!
Aa, çok sevindi.
Oh, Shemani Yo Yim!
Evet. Görümcemizle aramız iyi. <laughs>
Sensini Kiniku. Swarspa. Githara.
Ee, başka yok mu? Başka hediye yok mu ya? Sadece Victoria mı hediye getirdi bize? Ne ayıp. Kızım bitirsene artık şunu, elinde taşıyorsun öyle. Yemiyor da.
Ibana Ishkawanj.
Oh, yeah.
Miles acaba torun istiyor muymuş? Bir soralım bakalım.
Garsha.
Torun istiyor musun babacığım? Sevinsin ya adam.
Bibna.
İstemedin mi?
Mm.
Bak bu kızın yine enerjisi bitti. Tamam git hadi bir kahve al. Ya bize Victoria'dan başka kimse hediye getirmedi. İnanamıyorum ya. Oh onlar almışlar bile kahvelerini. Ya şunu azıcık yükselteyim de. Heh.
Navi Bima Merkit.
Sen çocuk ister miydin Mike? Çöpe gitmeden önce keşke bir konuşsaydınız bunu. Aa, sevindi. Şey diyelim. Sırt ağrılarım çok kötü diyelim. Bel ağrılarım. Ya kimse hediye getirmedi Victoria'dan başka. Ama ne ayıp. Bitti. Teşekkür ederim ya. Kimse hediye getirmedi bana. Victoria dışında kimse hediye getirmedi. İnanılacak gibi değil. Neyse yemekler de bize kaldı. Coral uyurken ben de bu bölümü burada bitiriyorum. Hmm, herhalde kamera arkasındayken doğumunu yaptırırım ben Coral'a. Doğurur sanırım. Ee, işimizde hala ilerleyemedik. Coral kalktı. Aha doğuruyor. Vallahi doğuruyor. Kız doğ- doğuma gidiyor şu an. Oo, doğuyor çocuk. Evet bakalım bundan sonra neler olacak. İşimizde hiç ilerleyemedik ama ne yapalım, yavaş yavaş ilerleyeceğiz. O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.